Belliye İstemez ün şöhret ne diye göt ister ifade vermek aleyhime. İster ölüm ister huzur istemez geri dönmek valliliğe.
Ver bakayım Behlül.
Shit marka kalite mentalite git üstüne git. Vakit nakit nakit piramite. Bon appetit vermedim fit. Verdim it üstüne yeni hit. Era yedi kapa döndü bankamatiğe. Değilsin hasmım. İllegalite adamı böyle sikerler şaş. Era yedi C J drive by sürtüye bye bye tabakta kay kay wow. Sürttükler how ateş eder kardeş kız wow wow wow. Okey okey kes gaz. Ciao bella ciao ciao ciao. Era yedi kapon orijinal gangsta. Derler ki etmiş. Bu şakaya Cem Yılmaz iki kat bilet kesmiş. Kariyerinin bu noktasında benden başka söyle kim ateş etmiş. Lacoste takımla.
Dur dinle şu derdimi, kim bilebilir ki aramızda var bir mesele. Ben kulağı tıkalı, ona takıntılı, onda kaldım her şeyimle. Ah bu kanepenin bir dili olsa, anlatsa dünya sarsılsa. Yok çok sevişmenin hiç zararı yok. Aşktan ölen varsa söyle, varsa söyle. Doktor derdime bul bir çare. Ona doyamıyorum, yaz bir reçete. Sabah akşam yemekten önce, sonra ve her anında yanımda istiyorum.
Cesko köprü.
Ya ama amın. Kanka neden?
Köprü diyorum şey ya.
Neden? Bak bak. Öldün mü? Öldün mü?
Ölmedim.
Kanka adam, adam yani oraya atlamak yerine arabaya gelsen gelsen keşke.
Oğlum araba çok uzakta ama. Sen de biliyorsun Christ dostum, bizlik bir şey yok burada.
Almaya geldim seni. Yoktun ama orada. Gitmişsin aşağı atlamışsın.
Aşağıya atlamadım.
Yoksun. Yoksun.
Ananı sikeyim Christ.
Son kırmızı.
Allah çarpsın adam bana indi.
She would never cheat, you never see her with a different guy. Ever tell you different, then it's a lie. See, that's my down bitch. See, that's my soldier. She keep that thing thing if anyone goes there. But calm and collected, she keeps her composure. And she gon' ride for me until this.